Merhabalar efendim, hepiniz hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum öncelikle desteklerinizden ve katkılarınızdan dolayı. Efendim üzgünüz e, Taksim'de yaşanan elim hadiseden dolayı. E, tüm Türk milletinin başı sağ olsun, tüm Türk milletine geçmiş olsun temennilerimizi buradan bir kez daha iletiyoruz. Ölenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve hastanede tedavi altında olan yurttaşlarımıza da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Güçlü durmaya, onurlu durmaya, e, korkusuzca hayatımıza devam etmeye e, çalışacağız. Bunu başarmak zorundayız. Zaten hedefledikleri de e, bunu yapmak, bunu başaramayacaklardır. Türk halkı bu ferasete sahiptir. Buna izin vermeyecektir. Kesinlikle e, bu noktada Türk halkının özverisine güveniyorum. Her fırsatta da bunu dile getiriyorum efendim. Efendim gelelim bugün e, İran'da yaşanan olaylardan da biraz bahsetmek istiyorum. Yalnız öncesinde e, Taksim'de yaşanan hadise, İran, Çin, Orta Doğu o, coğrafyasında yaşananlar aslında birbiriyle bağlantılı olaylar. Dış politikayı uzun zamandır konuşmadık. Haftaya dış politika ve Çin üzerinden sohbet edelim de istiyorum. O yüzden bu e, durumu aslında orada değerlendirelim. Öncesinde İran'ı konuşalım istiyorum. Efendim İran nasıl bir ülke? İran aslında kapalı bir kutu. Tıpkı Çin gibi, tıpkı geçmişteki e, Sovyetler Birliği'nde olduğu gibi İran aslında kendisini e, bir duvarın içerisine e, almış ve çok aslında İran'ın içinden bilgi almak çok zor. Osmanlı Devleti'nin de savaş e, pozisyonuna geçmediği tek ülke aslında İran. E, bizim İslami olarak da geçmişteki bağlarımız, sosyolojik e, bağlarımız olarak da aslında birbirimize benziyoruz e, biraz, biraz da İran'la e, aslında e, İran'ın geçmişiyle e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin geçmişi Osmanlı'nın ciddi de bağları olmuştur efendim ve her fırsatta kadim bir devlet geleneğine sahip olduğunu da ekliyorum İran'ın. Efendim İran e, daha bin dokuz yüz yirmi beşte kurulan Pehlevi rejimi e, tüm dünyada ses getiren bin dokuz yüz yetmiş dokuz İslam devrimiyle son bulmuştur. Tabi burada bin dokuz yüz yirmi beşte e, kurulan o Pehlevi rejimi aslında biraz daha özgürlükçü, daha demokratik, kadını da kendi içerisinde Pehlevi rejimini incelediğimizde kadını da aslında sosyal hayatın içerisinde çok rahat bir şekilde modern bir çizgide görebiliyoruz. Şöyle ki Tahran Üniversitesi'ni kurmuştur Pehlevi. Tahran Üniversitesi'nin kuruluşu bin dokuz yüz yirmi beş yıllarını, bin dokuz yüz yirmi beş ve yetmiş dokuz arasını incelediğimizde Tahran Üniversitesi'nin kuruluşu, kadınların eğitim hayatında aktif rol almaları, aktif rol üstlenmeleri, kadınların sosyal hayatın içerisinde de aktif ve modern bir şekilde rol üstlendiklerini görüyoruz o tarihler arasında. Yani o demokratik rejim bin dokuz yüz yirmi beş ile bin dokuz yüz yetmiş dokuz arasındaki o demokratik rejim aslında İran'ı çok ileriye de götüren bir zaman aralığı idi. İran'da bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Pehlevi rejiminin yıkılmasının ardından İslam Cumhuriyeti adını alan bugünkü yönetim şekliyle yönetilmeye başlandı. Bugünkü o İslam Cumhuriyeti denilen yönetim biçimiyle e, karşı karşıyayız ve orada aslında e, asıl meseleyi gözlemleme imkanı buluyoruz. İşte o yetmiş dokuz tarihinden sonra biz bugünkü İran'la muhatap olmaya başladık efendim. Bu noktada da efendim önemli bir ayrıntının altını çizmek istiyorum. Bakın çok önemli bir tespittir bu benim için. Kendi e, öngörülerim çerçevesinde. Şayet bir ülkeyi, bir toplumu e, yıkmak istiyorsanız, üzerinde hegemonya kurmak istiyorsanız veya o ilk ülke içerisindeki e, aidiyetli grupların yönetime gelmesini istiyorsanız veya yönetimden gitmelerini istiyorsanız, adına ne derseniz deyin, yıkmak istiyorsanız veya yapmak istiyorsanız hedef almanız gereken odak noktası her zaman kadındır, kadın olmuştur. Toplumda kadınlar çok önemli bir misyon üstlenmektedirler. Her ne kadar toplumda geri planda da görünseler dahi aslında toplumun temel dinamiğini oluşturur kadın. Yani biz kadın üzerinden, İstanbul Sözleşmesi üzerinden Konuşurken aslında ortaya koymaya çalıştığımız temel noktada bu aslında. Yani kadını toparladın mı toplum toparlanır, kadını bozdun mu toplum bozulur. Kadın üzerinden ancak ve ancak bir ideolojik hareket çok daha rahat yayılabilir. Dolayısıyla aslında işin merkezi her zaman kadın olmuştur. İşin merkezi kadındır. Bu dünya genelinde değişmez bir gerçekliktir. Tarihsel anlamda da aynı şekilde değişmez bir gerçekliktir. Kadının geçmişine, kadının tarihsel gelişimine baktığımızda da bunu çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. İran'da rejimin değiştirilmek istenmesi, rejimin dönüştürülmek istenmesi yine kadın hareketi üzerinden ilerliyor. Dikkat edin, örneğin Türkiye'de iktidarın bugünkü e, güçlü bir iktidar alanı oluşturması kendine, yirmi yıldan fazladır iktidarda olması aslında e, kadınlar üzerinden ilerlemesi e, hasebiyle olmuştur. Bakın mesela birçok siyasi oluşum, birçok siyasi parti genelde ev ziyaretlerini, e, işte vatandaşlarla sohbeti kadınlar üzerinden yapmaya çalışır. Dolayısıyla aslında e, kadının olmadığı bir toplumsal hareket başarısızlıkla tamamen sonuçlanır demeyeyim ama büyük ölçüde kadın üzerinden ilerleyen süreçler çok daha başarılı olabiliyor. Şayet bir e, toplumu dejenere etmek istiyorsanız, toparlamak istiyorsanız her durumda aslında e, işin merkezinde kadın vardır. Kadın hedef alınır. İran'daki durumda biraz buna benziyor aslında. Kadın üzerinden ilerleyen bir hareket var orada. Özellikle e, İran'da bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan sonra Pehlevi rejiminin yıkılmasının ardından İslam Cumhuriyeti denilen yönetim biçiminin kabul edilmesinin ardından, yani halk arasında Mollalar rejimi dediğimiz e, bugünkü yönetim şekli kabul edilmiştir, kabul görmüştür. İslam Cumhuriyeti e, rejiminin belirlenmesinin ardından aslında orada İslam dininin Şii yorumu uygulanmaya başlandı. Kanunlar, anayasalar aslında Şii yorumunun e, özellikleri üzerinden belirlenmeye başlandı. Dolayısıyla e, İran'da asıl e, yönetim biçimi olarak belirlenen İslam Cumhuriyeti, yani cumhuriyetçi bir rejim var. Yalnız işin e, alt kısmında da İslam e, merkezinde toplanan, İslamiyet'in de Şii yorumu merkezinde toplanan bir anayasa oluşturuldu e, bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan sonra. Mezhepleri ayrıca konuşacağız efendim. E, yalnız İran'da e, ağırlıklı Şii mezhebi e, mensubudur ülke. Yani e, örnek veriyorum, Türkiye Sunni mezhebine mensup bireyler ne kadar fazlaysa İran'da da Şii e, mezhebine mensup bireylerin sayısı ülke genelinde çok fazla. Dolayısıyla e, ülke aslında büyük ölçüde Şii e, mezhebine mensup. Dediğim gibi mezhepleri ayrıca konuşacağız. Şii mezhebi Sunni mezhebine göre biraz daha farklılıklar gösterir. Daha ağır belli noktalarda ama yalnız her e, kuralda değil. Mesela namaz e, kurallarında da, oruç kurallarında da, diğer kurallarda da e, Sunni mezhebiyle kıyasladığımızda bazı noktalarda biraz daha ağır şartları vardır. Bazı noktalarda daha hafif şartları vardır kıyas yaptığımızda. E, dolayısıyla da aslında e, İran'da temelde Şii mezhebinin şerri kuralları uygulanıyor. Yani şeriat kurallarının Şii yorumu uygulanıyor orada denilebilir. Burada önemli de bir nokta var efendim. Özellikle mesela Türkiye'de e, Şiilik üzerine bir söylem geliştirildiğinde, bir politika üretildiğinde veya bir e, olay vuku bulduğunda ben altında İran var mı yok mu diye de bakmıyor değilim işin açıkçası. Ve efendim e, dolayısıyla bütün bunları yan yana alt alta koyduğumuzda İran'da Şii yorumunun şerri kuralları uygulanıyor. Daha doğrusu şeriat kurallarının Şii yorumu uygulanıyor. Bu da aslında biraz e, karma bir yapı görebiliriz orada. Biraz melez bir anayasa görebiliriz. Biraz cumhuriyetçi, demokratik, biraz e, şeriat kurallarının uygulandığı bir anayasada düşünebilirsiniz. Dolayısıyla da efendim anayasanın, yani Cumhuriyet Anayasası'nın e, şerri kurallarının uygulandığı e, o kısımda uygulanan baskı toplumu son noktada artık rahatsız etmeye başladı. Özellikle kadına uygulanan ağır şeriat kuralları e, rahatsız etmeye başladı kadınları. Dolayısıyla da kadınlar üzerinden başlayan hareket e, orada aslında bugünkü durumuna gelmiş e, oldu.
Özellikle Mahsa Amani'nin yirmi iki yaşındaki genç bir kadının polis tarafından öldürülmesi e, ile İran dünya kamuoyuna oturmuş durumda, gözaltına alındı. Gözaltına alındıktan sonra öldürülüyor. E, olaylar da zaten e, bu noktadan başlamış oluyor. Aslında Mahsa Amani olayları fitillemiş oluyor. O ateşi, e, o fitili ateşlemiş oluyor aslında. Şimdi burada şöyle bir durum var. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. E, videodan da izlediğiniz gibi videoyu gönderen arkadaşlarımla da yaptığım kısa sohbet neticesinde çok uzun e, kura, konuşamıyoruz, çok iletişim kuramıyoruz orayla, internetleri de kesiliyor sürekli. Konuştuğumuzda aslında o da e, benim düşündüğüm doğrultuda e, söylemlerini geliştirdi. Yani onun söyledikleriyle aslında benim e, ortaya koyduğumda uyumluydu. Mahsa Amani aslında işin bahanesi oldu. Başörtüsü aslında işin bahanesi oldu. Ee, özellikle işsizlik, e, yoksulluk, ekonomik kriz, ekonomik baskı, bir de üzerine kadınlara uygulanan baskı gelince e, insanların aslında toplumun son noktasına e, geldiğini de gösteriyor bize bu durum. E, arkadaşımın da söylediği aslında buydu. Yani petrol üreten bir ülke olarak petrolü çok pahalıya alıyoruz e, şeklinde konuşmuştu. Ekmek çok pahalı olduğunu ifade etmişti. Dolayısıyla e, olaylar da, yani başörtüsü üzerinden başlayan olaylar da aslında e, bu noktaya doğru evrilmeye başladı. E, insanlar artık son noktaya geldiklerini e, ifade ediyorlar orada. Cana geldi, canımıza kastetti artık şeklinde e, söylemler var halk arasında. E, biraz da bu işin bahanesi oldu ve İran'daki asıl olayın e, temelinde sadece başörtüsü, sadece Anna Amani'nin öldürülmesi meselesi yok. İnsanların boğuştuğu ekonomik kriz de aslında bir noktada bunun ön hazırlayıcısı oldu denilebilir efendim. Bugün yaşadığımız ekonomik kriz, dünya genelinde bir ekonomik kriz var aslında, sadece İran, sadece Türkiye değil.
Biz bunu iki yıl önce çekmiş olduğumuz videolarda bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik buhranı gibi olmasa da ona benzer, ona yakın bir e, dünya krizinin olacağından bahsettik ve bugünkü geldiğimiz noktada da bunu görüyoruz. Üzülerek söylüyorum bunu, e, hicap duyarak söylüyorum. Dolayısıyla da bu ekonomik krize birçok ülke aslında hazırlıksız yakalandı. E, bunu kestiremedi. Pandemi sürecinin de tetiklediği e, bir ekonomik e, süreç söz konusuydu. Bu öngörememe hali aslında e, toplumları, ülkeleri ekonomik anlamda büyük ölçüde zora sokmaya başladı. Ve birçok ülke, e, İran ve Çin özel, özelinde özellikle onları örnek olarak gösterebilirim. Bu ekonomik krizi halk, halklarını, vatandaşlarını e, baskı altına alarak konsolide etmeye çalıştılar. Yalnız baskı altına al, alarak konsolide edemeyecekleri için e, birçok alanda problemler çıkmaya başladı. Mesela İran'da sokak hareketleri başladı. Çin'de farklı şekilde tezahür etmeye başladı. Ayrıca konuşacağız. Dolayısıyla efendim bunu değerlendirirken, yani bu olayı değerlendirirken birden fazla, birden farklı etmeni de bir arada değerlendirmek zorundayız. E, Mollalar rejiminin yaptığı açıklamaya göre ise e, burada bir emperyalist distopyanın parmağı olduğunu iddia ediyorlar. Doğru mudur, yanlış mıdır noktasında e, kesin bir şey söylemek çok zor. Yani vardır demek de çok e, yanlış olur, yoktur demek de çok yanlış olur. Çünkü emperyalist distopyanın e, ülkeler üzerinde oyun kurabilmeleri için bu tür olaylar aslında e, bir noktada işlerine gelir. Yalnız böyle bir olay çıkardılar mı derseniz bu bana çok mantıklı bir seçenek gibi gelmiyor. Yani olayları e, emperyalist distopya çıkardı dersek e, bu çok yanlış olur. Yalnız işine gelir mi? Evet gelir. Bunun üzerinden bir oyun kurgular mı? Kurgulayabilir. Bu e, emperyalist distopyanın işine gelen, yani oyun kurallarına e, uygun olan da bir zemindir aslında. Dolayısıyla hani her şeyi de e, dış güçlere, her şeyi de e, emperyalizme dayarsak hata yapmış oluruz. Bunu da her fırsatta söylüyorum. O zaman insan nefsini, insanı e, ve yönetimleri eleştiremeyiz. Yani oradaki hataları göremeyiz. Çünkü bakın burada da önemli bir nokta var. O da şu. Bugünkü insan nefsinin ben çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Yani bugünkü insan nefsinin terazisi kaymış durumda. Ee, ben iddialıyım bu konuda. Yani eline fırsat geçtiğinde, fırsat geçse Firavun gibi zulmedebilir bugünkü insan nefsi. Bu herkes için geçerli olmamakla birlikte insan nefsinin e, geldiği noktayı size aktarmaya çalışıyorum. Mesela çevremizde görüyoruz. İnsanların yolda yürümesinden araç kullanmasına kadar, e, gıdalara katkı maddesi katıp insanların hayatını tehlikeye atmasına kadar hepsi aslında insan nefsinin ürünüdür ve bu insan nefsinin yönetime geldiğini düşünün. Yani e, fütursuzca araba kullanan bir insanın yönetime geldiğini ve belli kadrolarda görev sahibi olduğunu düşünün. Ve bugünün nefsi öyle bir noktaya geldi ki aslında e, yani saygıyı, saygı kısmını geçtim. Yani saygı kısmını aştık artık, merhamet de etmiyoruz. Yani ne kadına, ne çocuğa, ne hayvana, e, ne doğaya merhametimiz de bitti. Yani merhamet e, noktasını da kaybettik. Dolayısıyla insan nefsi, aslında kastettiğim biraz da bu e, canavarca hislerle e, saldırıp yok edip hayatta kalma çabası içerisinde e, bugünkü insan nefsi. Yani bu e, yani sadece e, bizim ülkemizde değil, her yerde hemen hemen bu böyle. Dünya genelinde artık bu böyle. Dolayısıyla da İran'daki o e, yapının da e, bu nefse sahip olabilme ihtimalini de göz önünde bulundurmak zorundayız. Her şeyi dış güçlere bağlarsak işte burada insan nefsine, insanın e, güç zehirlenmesini göz ardı etmiş oluruz efendim. Ve efendim en kilit noktası da işte bu nefse sahip olan insanların o kurduğu e, baskı, tabana doğru yönelttiği baskı, bir şeyi ne kadar baskılarsanız o kadar patlama olasılığı, yani hacimsel olarak e, yaratacağı patlama çok daha büyük olacaktır ki büyük olur, her fırsatta da bunu söylüyorum. Özellikle e, kadın üzerinden uygulanan baskı, toplumlarda kadınlara uygulanan baskı her zaman toplumda ters tezahür etmiştir. Bakın dikkat edin buna. Ve İran'da da e, kadına uygulanan o baskı, başörtüsü üzerinden uygulanan o baskı e, bugünkü modern çağla da uyumlu değil ki dünya artık birbiriyle internet üzerinden entegre durumda. Yani e, kadının zorla kapatılması, zorla açılması, benzer bir tartışmada bizde var. Benzetmek gibi olmasın, Allah korusun, muhafaza buyursun. E, yani ben kadının kılık kıyafetinin konuşuluyor olması, bir siyaset konusu yapılıyor olmasını çağ dışı buluyorum efendim. Yani ee, ne yapacağız zorla kapatınca kadının ne oluyor? Zorla açınca ne oluyor? Sonucu ne oluyor? Yani bize getirdiği fayda ne? Bize faydadan çok zarar getiriyor. Kadını mutsuz ediyoruz. Mutsuz olan kadın, bakın mutsuz kadın mutsuz toplum yaratır. Mutsuz toplumlar konsolide altına alınamaz. Bir yerde patlar. Mutsuz olduğu toplumlar, özellikle kadının mutsuz olduğu toplumlar, mutsuz yönetimler ve e, bu mutsuz yönetimler üzerine kurgulanan rejimlerde hiçbir zaman başarılı olmamıştır. Kadının mutlu olmadığı yerde hiçbir rejim başarılı olamamıştır. Dikkat edin bu kilit cümleye. Bu tezime ve bu tespitime dayanarak da şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki e, Mollalar rejiminin de bu doğrultuda ben kalıcı olmayacağını, e, bu hareketin bu rejimi e, devireceğini düşünüyorum. Yani devireceğinden ziyade e, aslında bir rejim değişikliği olabileceğini de düşünüyorum. Yani sadece oradaki e, bu hareketlilikten dolayı da değil aslında Orta Doğu'da da e, yeni bir şekillenmeye gidiliyor. Yani Orta Doğu merkezli şekillenen bir yeni dünya düzeni de var. İşte o yeni dünya düzeninin sıkıştırması, içeriden e, Sıkışması ülkeleri aslında bir değişime, bir dönüşüme zorluyor. Bu değişim ve dönüşümlerin de adım adım gerçekleştiğini görüyoruz, gözlemliyoruz. Çin de buna bağlı aslında bir değişim söz konusu. Arap Yarımadası'nda da bu değişim ve dönüşüme bağlı olarak etkili olacak, ciddi manada ses getirecek yönetimsel değişiklikler olacağını öngörüyorum, böyle düşünüyorum. Dolayısıyla da o bölgeyi, yani Çin'i ve Arap Yarımadası'nı da Orta Doğu'yu da haftaya konuşalım efendim. Şimdilik hoşça kalın. Sizleri seviyoruz. Hoş kalın, hoşça kalın, esen kalın efendim.